Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu kadının orgazmını arttıran pozisyon ve yöntemler üzerine olacak. G noktasına nasıl biraz daha ulaşabileceğimiz, klitorisi nasıl biraz daha hızlı bir şekilde uyarabileceğimiz pozisyonlar biraz daha gün yüzüne çıkacaktır. Burada benim klitorisi uyarmaktan ziyade bir şekilde çiftler arasında, sevgililer arasında nasıl biraz daha partner uyumunu gerçekleştirebilmek ve erkeklerin ereksiyon, kadınların ise vajinal olarak mesela skirt dediğimiz hususuna gerçekten hani ıslanmasını sağlayabilecek belli başlı yöntemler üzerinden geçeceğiz. <clears throat> Onun Doğu edebiyatında ya Doğu felsefesinde baktığımızda sadece mesela boyun, el, bilek bunlar gibi çok önemli. Kadına mesela oturup da dudağından öpmek yerine boynundan öpmenin daha fazla haz verdiğini vesaire bu belli başlı yöntemlerini de söylemek istemekteyim. Sadece dudak değil, kulak meme uçları, memeler, yani kulak memelerini falan öpmenin kadına da ayrı bir his verecek. Ama biz şu an klitoris üzerine biraz daha e, yoğunlaşacağız ve bu kadın orgazmındaki pozisyonlara değineceğiz. İsterseniz başlayalım. Şimdi orgazm tek başına bir teknik değil. Beden, zihin, güven meselesi olduğu vurgusu da yapılır. Yani herkes aynı şekilde orgazm olur. Bir yanılgı arkadaşlar. Bilgi ve empati, iletişim gerekiyor. Mesela, de, mesela Türkiye'de baktığım zaman çiftler ne orgazm biliyorlar ne de efendim söyleyeyim oturup kendi açılarından yani genel anlamlarıyla bir seks pozisyonları biliyorlar. Bunların temel özelliklerinden bir tanesi niye bilmiyorlar ya da niye böyle pozisyonlar çok fazla yok. Bu pozisyonlar çok fazla bir hususa geçmiyor, tekabül etmiyor. Çünkü erkekler oturuyorsun, kadınlar açıyorsun, sabahtan akşama kadar çalışmaktan pozisyonlar oluşmuyor. Zaten enflasyonun orta sınıfın ölmesinden böyle bir şeyle zaten tekabül edemiyor ve bu da insanlarda bir sıkıntıyı beraberinde getiriyor. Gerçekten özgür olabilme potansiyelini sınıra geçirmek ve güven çok önemli oluyor. Genelde aile evinde yaşayıp bu pozisyonlar üstüne konuşmak, aile evinde zaten küçüklere baktığınız zaman fakir bir ülke olduğundan dolayı bir evde efendim söyleyeyim aileyle yaşamak zorunda kalıyorsa, halbuki böyle olunca da gerçekten yani seksten zevk alabilirsiniz arkadaşlar. Ne de çiftinizle, partnerlerinizle yaşadığınız ilişkilerden zevk alabilirsiniz. Apartman dairesinde, sikik bir tane apartman dairesinde yaşıyorsanız arkadaşlar, komşularınızla farklı hususlarda böyle seks pozisyonları yapamıyorsunuz maalesef. Çünkü fakirsinizdir. Belli bir üst sınıf artık böyle bir sakso çekmekten e, efendim söyleyeyim eşleriniz kendisi size sakso çekemiyordur. İşte böyle bir husustan devam ediyor. Şimdi biz klitoris'i devam etmiştik. Beden, zihin, güven yapısına biraz daha odaklanmıştık. Bunun temel sebebi konuşmak arkadaşlar. Partnerinizi bulduğunuzda yalnız bir ortam bulmanız gerekiyor. <clears throat> Yani aile evinde falan filan bunlar çok fazla olmuyor. Çünkü bunun temel sebebi yalnız bir ortam bulmak. Aile evinde aptal aile üyeleri varsa arkadaşlar böyle pozisyonlar çok fazla olmuyor. Sizin kendi başına yapabileceğiniz diğer aile üyelerinin olmadığı ayrı bir eve çıkmanız gerekiyor. Ama bu da zaten Türkiye şartlarına malum değil. yüzde seksen yedi oranında da hiç kimse de zaten Türkiye'de yaşamak istemiyor ve ulusal bir enflasyon krizi var. Şimdi bizim diğer anlatmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi şu. Gerçekten e, bir hususa devam ettiğimizde partnerinize baş başa kalacağınız, tırnaklarınızı kesmeniz, efendim bıyıklarınızı, sakallarınızı kesmeniz, kıllı olmamanız, göğüs kıllarınızı falan hepsini kesmeniz, partnerinizle baş başa kalmanız, bu gibi hususlar çok önemli oluyor. Bunun temel sebepleri yalnız kalabileceğiniz bir yatak ve efendim söyleyeyim yalnız kalmaktan ziyade hani bu yatağınız olur ya da farklı husus olur, size bir şekilde anlam e, kisvesi verebilecek önemli bir husus olması gerekiyor. Nedenini şöyle anlatayım. Şimdi siz yaşadığınız ya da yattığınız olsun ya da bir nevi anlam verdiğiniz bir yerden örnek verelim, tamam mı?
Mutlu değilseniz, güvende değilseniz, o huzurlu, huzurlu değilseniz, ekonomik maddi güvenliğiniz yoksa şimdi siz seks yaparken ekonomik kaygıları, maddi kaygıları düşünmeniz sizin için açınızdan çok daha kötü olacaktır arkadaşlar. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi seksin mutlu bir, huzurlu bir şekilde ilişki olması gerekmektedir. Yani sakin, rahat, çalışma saatlerinin olmadığı, gerçekten size ayırabileceğiniz bir zamanınızın olması da mümkün olabilir. Mastürbasyon için de böyledir. Hani mastürbasyon yapacağınız zaman da size ait bir zamanınızın olması gerekir. Ait bir odanızın olması gerekir. Giren çıkanın odanız olmaması gerekir. Efendim, Türk toplumlara baktığımız zaman kapalı bir kültür olduğu için sürekli dışa açık bir kültür olmadığından böyle sürekli e, seküler olmayan bir yerde bunları konuşmak, zaten bunlara baktığınız zaman konuşmanın bu kadar izlenmesinin sebebi bastırılmış duygulardır arkadaşlar. Yani birine sapık demek falan, bunları yapmanızın temel sebebi kendi içinizdeki sapıklığı gün yüzüne çıkarmaktır. Çünkü cinselliktir, sekstir, bunlar normal ve doğal şeylerdir. Hayatın ok-, okuş, hayatın akışında olan bir husustur bu. Şimdi orgazmın fizyolojisi, kan akışı, sinir uçları ve ritim vardır. Yani beynin rolü, stres, güven, dikkat, klitoral uyarımın yaygınlığı tek yol değil en sık yoldur. Yani mesaj uyarımın türü kadar zamanı ve bağlamıyor. Genelde el pozisyonları çok önemli olur. Klitorin, efendim, klitoral bölgenin uyarılması ile ilgili ya da klitorisin uygulaması ile ilgili. Şimdi klitorisin kadınlardaki vajinayı düşündüğümüzde vajinanın üst tarafında bir efendim klitoril var değil mi? Ortada da genel olarak bakıldığında bir e, fallopian tüp vardır, ovary vardır, e, uterus vardır, cervix vardır ve bunun dışında söyleyebileceğim diğer hususlardan bir tanesi de G noktası vardır. Kadının orgazmının genel mantık merkez noktası. Şimdi kadının orgazmında üst tarafında klitorisi böyle düşünürsek üst tarafına doğru bir uyarılma gerekmektedir. Hani ellerinizi şöyle yaptığında kadınlarda da vardır. Şu el pozisyonunuzu böyle yaptığınızda kadın iki arasında vajinasında biraz daha şu hareketleri yavaş yavaş yaptığınızda klitorisi uyarmaya başlarsınız. Genelde ön sevişme olmadan direkt vajinal e, penisle vajinanın birleşmesi çok mantıklı değildir. Ön sevişme olmadan bir şekilde birleşme mantıksızdır. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi vajinal bölgeye ellerle bir şekilde basınç uygulayıp yavaş yavaş öpme olabilir ve bu klitorise yavaş yaklaşmanız gerekiyor. Hızlı yaklaştığınızda bu klitoris uyarılmalarında hiçbir şekilde tepki aşırı net bir tepki verecektir ve kapanmaya kadar gidebilir. O yüzden klitorisin açılması, kadının vajinasının biraz daha açılması ilişki sırasında güvenle ve ona sağlayabileceğiniz özveriyle alakalı. Yani siz baktığınızda sürekli uyaranlar çok fazlaysa, şehrin gürültüsü, o bu, nüfus yoğunluğu çok fazlaysa, ev krizi varsa burada bir klitorisin zaten uyarması olacak. Çünkü kadın beraber sizle olduğunda bir sessizlik gerekiyor, dinginlik gerekiyor, yalnızlık gerekiyor. Yani sadece partnerinizle sizin olabilmeniz gerekiyor bir yerde ve böyle bir şekilde normal ilişki gerçekleşir ama bu çok fazla gelişmiyor çünkü baktığımızda bu husus devam ediyor. Partnerinizle G noktasını, G noktasını bulabilirsiniz. Hani öpme yoluyla olabilir, dil yalama. Mesela klitorisi uyarmanın temel özelliklerinden bir tanesi dilinizle klitoris bölgesini yalayabilirsiniz. Ama bunu yapmadan önce ya, e, karşınızdaki kişide, partnerinizde herhangi bir cinsel hastalık var mı? Bunları bilmeniz gerekiyor. H I V testi, H P V testleri vesaire yapmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli.
Bunun dışında e, efendim S T I ya da S T R gibi bir şekilde cinsel uyaranlara ya da cinsel hastalıklara da maruz kalabilirsiniz. Bunlardan da kaçınmak için. Dille yalamak, evet vajina yalamak bir çözüm olsa bile hastalık riski var. Hani anal riskin de biraz daha hastalık riski. Yani çok olmasa belli başlı hususları var. Vajinal bölgeyi hani yalamaktan ziyade bir şekilde elimiz dediğimiz hususlarla şöyle bir parmakları, iki parmak değil de orta parmaklarla bir nevi bastırıp klitorise uygulanabilen bir kuvvettir aslında bu. Önemli de bir kuvvettir. Bu kuvvetle bir nevi vajinayı biraz daha arttırabilirsiniz. Cinsel ilişkiyi daha fazla kadın isteyebilir. Kadının biraz daha cinsel ilişkiyi istemesinin temel sebebi G noktasının ve klitorisin uyarılması. Yani kadın uyarılmadığında hani biraz daha istemediğinin temel sebebi belki klitoris yeterince uyarılmıyor. Kadın yeterince bundan zevk almıyor. Hani hemen direkt boşalmaya geçelim. iki dakikada boşalma olsun dediğinizde muhtemelen kadın da cinsel ilişkiden zevk almayacak. Siz de almayacaksınız. Yaşadığınız yer zaten çöpse bir yerde yaşamak da zorundaysanız bu size hiç tekabül etmeyecektir. Hani e, Türk olduğunuz içindir arkadaşlar. Biz devam edelim. Yapacak bir şey yok. Biz devam ediyoruz. E, beden ve zihin güven dediğimiz meseleye biraz daha yaptık. Beynin rolü stres, güven, dikkatlidir. En sık yol uyaranlar vardır. Pozisyonları korumanız gerekiyor. Mesela joker pozisyonu vardır. Misyoner pozisyon var. Mesela kadınların yaptığı, oturarak yaptığımız pozisyonlar var. Kadının buraya oturması, masanın üstüne oturması, mutfak tezgahına oturması pozisyonları. Ya da efendime söyleyeyim scissors, makas pozisyonları çok önemlidir. Hangi pozisyonlar olduğunu ben Instagram'da bazen paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Scissors, makas pozisyonu vardır. Efendim söyleyeyim daha farklı pozisyonlar vardır. Zirve pozisyon vardır. Waterfall pozisyon vardır. Efendime söyleyeyim misyoner pozisyon en çok kullanılan pozisyonlardır. Bunları aratırsanız yine bulabilirsiniz. Ben burada örnek göstermekten ziyade hani kanal bir şeye girmesin, telife girmesin. Uğraşmayalım şimdi YouTube politikalarıyla. Misyoner pozisyondan geçebilirsiniz. G noktasını alabilirsiniz. Beraber porno izleyebilirsiniz. Bunlar biraz daha sevgilinizle beraber cinsel hazzı doruklarına yaşatacak en önemli hususlardan bir tanesidir diye düşünmekteyim. Şimdi hangi pozisyonu seçmeniz gerektiği duruma ve zamana ve mekana göre değişir. Bu durum ve zamansal açıdan hani pozisyon tercihiniz içinde bulunduğunuz e, kültürel normlar, etkiler ve hususlar bakımından değişecektir. Söz gelimi kadının çok kendini bacağını açabileceği pozisyon yoksa farklı pozisyona geçersiniz. Kadın ne türde bacağını açmak istiyorsa onu söylemeniz gerekiyor. Şimdi bunları erkek olarak bir başta hangi pozisyonu yapalım, hangi pozisyon daha iyidir diye kadına danışmanız gerekiyor. Kadına danıştıktan sonra kadın böyle bir pozisyon yapmamız gerektiğini söylediğinde ortak yolu yani faal akıla ulaşmanız çok daha mantıklıdır diye düşünmekteyim. Yani beraber faal akıla ulaşın çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi bu husustan devam ettiğimizde yani pozisyon amaç değil, erişim ve konfor aracı olmak zorundadır arkadaşlar. Destekli pozisyonlar vardır. Bel kalça açısında uyarımın arttırılması gerekmektedir. Göz teması, ritmin kontrolü, rahatlama, uzun süreli temas, hangi pozisyon, hangi his. Yani aslında bir hissi korumanız gerekiyor. Kadına baktığınızda ondan his almanız gerekiyor ve direkt klitorise gidip seks pozisyona geçmemeniz gerekiyor. Ön sevişmeden ziyade öpüşmedir, koklaşmadır, bunları yapmanız hem sevişmenin ritmini arttıracak hem de bir ritim tutmanızı gerektirecektir. Bu da size daha verimli bir seks e, efor ve sonucu verecektir. Bu sonuca baktığınızda ya da bu sonucun genel olarak iki taraf tarafından mutlu bir şekilde almasının temel sebebi iki tarafına uyum geçirmesi gerekmektedir. İki tarafına uyumla neyi kastetmekteyim?
Bir tarafın hem geldiğinde bir tarafına gelmesi gerekmektedir. Yani kadın bacağını açmak istemiyorsa, o pozisyonda yapmak istemiyorsa bunu söylemen gerekiyor. Kadın biraz daha efendim söyleyeyim oturarak mı yapmak istiyor? Kadın masanın üstünde mi durmak istiyor? Bu pozisyonları kadının size biraz daha erkeğe beyan etmesi gerekiyor. Bu beyanlardan da erkeğin ona göre pozisyon işlemesi gerekmektedir diye düşünmekteyim. Çünkü sonuçta kadının burada orgazm olmasına biraz daha faktör yapıyoruz ama klitorisin uyarılmasını dediğim gibi yavaş dokunuşlar çok daha mantıklı olur. Direkt böyle okşayalım, masaj yapalım diye klitorisi kadın bu sefer uyarılmaktan kaçınma davranışı sergileyecektir ve bu davranışın oluşmaması için klitorisin hani oturup baktığınızda bir bakışma evresi, yani bir sekse geçmeden önce oturup çiftlerin yatak üstünde oturup birbirine çıplak bir şekilde bakması gerekiyor. Erkek seks bittikten sonra çıkıp gitmemesi gerekiyor falan. Çünkü klitorisin ayrıyetten sonra mutluluğu ve sevişmeden önce banyo yapmanız gerekiyor. Su, ısla, ıslak bir şekilde duş almanız gerekiyor ki iki taraf için daha iyi olsun. Yani cinsel hastalıkların temelini azaltmak için ilişkiden önce mutlaka duş almanız gerekiyor. Bir de ilişkiden sonra da. Hem ilişkiden önce hem ilişkiden sonra duş. Ondan sonra tırnaklarınızın kesimi gerekmekte, bıyıklarınızın, sakallarınızın, saçlarınızın tıraş olmanız gerekmekte, kıllarınızın alınması gerekiyor. Çünkü cinsel ilişki esnasında kıllarınızın olması bir sıkıntıdır ve bunlar hiçbir şekilde cinsel ilişkiyi arttırmaz arkadaşlar. Aksine törpüler. Buradaki diğer söyleyeceğim hususlardan bir tanesi de destekli pozisyonlar demiştik. Kalça pozisyonu, kadın biraz daha kalçasını masanın üstüne doğru doksan derece pozisyonla tutup bir şekilde doksan derece açıyı tutturabilir. yüz seksen derece açı yapabilir. Misyoner scissors pozisyonlar geçebilir. Joker pozisyonu geçebilir. Ondan sonra waterfall'lara değindik. Waterfall pozisyonu da iyidir. Şelale pozisyonları da iyidir. Bunlar bir nevi kadının üstüne deneyebileceğiniz, Google'da da aratabileceğiniz bir sürü pozisyon var. Bu pozisyonlar sizi biraz daha hem kadın hem de erkeğin bir şekilde beraber orgazm olabilmesinin önünü açan yegane pozisyonlardan bir tanesidir diye düşünmekteyim. Keşke benim de seks partnerim olsaydı bu pozisyonları yapsaydık ama yok maalesef ki ben Türkiye'de yaşıyorum. Türk vatandaşıyım, o yüzden buradayız arkadaşlar. Keşke olmasaydım, vatandaşlığına çıkardım arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok, şu an buradayız. Ee, orgazm artıran yöntemler, yani Japonya'ya gitseydim iltica ederdim. <laughs> Devam edelim biz arkadaşlar. Orgazm artıran yöntemler genellik ilkeler, ritim, hızdan çok tutarlılık, süre, acele orgazmı zorlaştırır, nefes, bedensel gevşeme, geri bildirim, sözlü sözsüz iletişim, dikkat, zihin dağılmaması, telefon performans baskısı yok. Şimdi bir bildirimin olmaması gerekiyor. Siz seks pozisyonu yapacaksanız seks yapacağınızda bir telefonunuzdan bildirimin gelmemesi gerekiyor. Telefonların kısaltma olması gerekiyor. Herhangi bir bildirimin olmaması gerekiyor. Belki dağ evinde, dağda, ormanda daha iyi seks yapabilirsiniz. Bunun temel sebebi bir bildirimin olmamasından kaynaklıdır. Bedensel gevşeme gerekiyor. Sözlü sözsüz iletişim gerekiyor. Acele orgazm, acele olmak orgazmı zorlaştırır. Hani hızdan çok tutarlılık önemli. Yani siz bir seks yapacağınız zaman bir zaman vermeniz gerekiyor buna. Beraber olmanız, konuşmanız gerekiyor ki konuşma olmadan çiftler zaten orgazm yaşayamayacak. Beraber aynı odada olmanız gerekiyor. Beraber olmanız gerekiyor ki orgazm daha iyi yaşansın. Erkeklerin sık yaptığı hatalara biraz daha değinelim. Hız başarı algısı. Yani hızlı olmak arkadaşlar başarılı olduğunuz anlamına gelmemektedir. E, geri bildirimi kişisel algılamanız gerekiyor. Tek yönteme takılmak, orgazmı hedefe koyup süreci kaçırmak. Orgazm bir sonuç değil, bir süreçtir arkadaşlar. Yani çık partnerinizle yok şu pozisyonda yapayım, yok scissor yaptım, scissors olmadı, misyoner pozisyona geçtim, misyoner pozisyon olmadı. Efendim söyleyeyim G pozisyonuna geçtik, o da olmadı. Waterfall'a geçtik, o da olmadı. Yani bir sürü pozisyon denedik. Hiçbirinde de başarılı olamadık diyorsanız ki muhtemelen diyebilirsiniz böyle bu hususta.
E, The Silk Road pozisyon deneyebilirsin. The Jewish diyebilirsin. Waterfall, The Anvil Earth pozisyon var. The Spider örümcek pozisyon, The Arch kemer pozisyon var. The Seesaw e, tahterevalli pozisyon var. The Wrap, The Wrap sarma pozisyon var. Yani bir sürü pozisyondan bir tanesini kendinize uygun olanı seçmeniz gerekmekte burada. Uygun olmuyorsa değiştirmeniz gerekiyor. Belki de sorun e, pozisyonda değil, genelde uyumsuzlukta kaynaklanabiliyor. Ama önemli olan kadının açık bir şekilde yapıp vajinanın sizin erkek olarak üst tarafı, yani kadının alt bölgesi değil de üst tarafına doğru bir vajin, e, efendim söyleyeyim, giriş yapmanız ve bu giriş yaptıktan sonra kadının vajinasını biraz daha klitorisini yani uyarmanız gerekmekte ve bu uyarma sonucunda da kadının biraz daha daha hızlı orgazm olabileceğini düşünmekteyiz. Asıl o, o önemli olan orgazm bir süreç olduğunu unutmamak ve orgazmın hızlı bir şekilde tetiklenmesinin temel özelliklerinden bir tanesi öpüşme ve koklaşmadır arkadaşlar. Yani orgazma giden yol sizin ereksiyon halinde, erkeğin ereksiyon halinde direkt böyle vajinaya girmesi değildir. Öpüşmesi, koklaşması, yalaması, bu gibi hususlar e, efendime söyleyeyim oturduğunuzda düşündüğünüzde orgazmın oranını ve sürecini biraz daha arttıracaktır ve önemli hususlardır bunlar diye düşünmekteyim. Şimdi iletişim çok önemli. Ne istiyorsun sorusuna doğru sormak gerekiyor. Utanç geri bildirim ortamıdır. Utanç olursa arkadaşlar geri, yani orgazm yaşanamaz. Yani iki tarafında birbirinden utanmaması gerekiyor. Çiftlerin çırılçıplak bir şekilde birbirini görmesi gerekiyor. Oturayım koltuk altından ya da efendim söyleyeyim e, yorgan altından seks yapayım. Bunlar geri kalmış ülkelerin, geri kalmış yobaz kültürlerin bir üründür arkadaşlar. İki kişinin de erkek ve çıplak, erkek ve kadın birbirini çıplak olarak görmesi gerekiyor. Türk toplumunda bizim töremizde böyle çıplaklık yoktur diyen aptal zihniyetlere sesleniyorum. Türk kültüründe yok, Arap kültüründe bu vardır. Arap kültürünü Türk kültürüne böyle yedirecekseniz bu kanalda izlemeyin, siktirin de gidin arkadaşlar. Çünkü hiçbir modern devlette böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Ama modern devlet olabilmek için de modern olan bir devlette yaşamanız gerekmektedir. Yani utançsız geri bildirim gerekiyor. E, reddin normal olduğu gerçeği, karşılıklı keşif dili gerekmektedir. Tek formül yok. En güçlü yöntem dinlemek. Sağlıklı cinsellik öğrenilen en beşeri unsurlardan bir tane. Yani orgazmın temeline baktığımızda dinlemek ve konuşmak geçiyor ve klitorisi uyardığınızda yavaş dokunaklı hareketlerin klitorisi daha hızlı bir şekilde yapacağını ve önemli olan kadınların daha fazla zevk almasını istiyorsanız farklı farklı seks pozisyonları denemeniz gerekmektedir ve farklı farklı seks, seks pozisyonları kadınları daha iyi bir orgazm seviyesine geçecektir. Scissors'tan tutun tahterevalli pozisyonlara kadar bunları denediğinizde daha hızlı bir geri dönüş alacaksınız ve kendinizi daha iyi sekste hissedeceksiniz. Ben Ensari Ceylan. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Başka videoların gelmesi için de fikir ve görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Teşekkürler.